Ama ben burada çirkin çıkmışım.
Mümkün mü öyle bir şey aşkım ya? Sen nasıl çirkin çıkabilirsin ki?
Ya seni yerim aşko.
Ama şımarıyorum bak, yapma. <laughs>
Bu poz olmaz. Sen burada çok yakışıklı çıkmışsın. Herkesin aklı kalır.
Bak ya. Ciddi misin sen aşkım?
Evet, kıskanırım ben aşko. Bilmiyor musun?
İyi, diğerine bakalım o zaman. Senin için hangisi sinecekse aşkım?
Bak burada çok güzel sarılmışsın bana. Yerim ya.
<laughs>
Vallahi kusacağım artık.
Bir şey mi oldu Şule'cim? Hı?
Yok abicim, bakın siz rahatınıza. Ben de bir mutfağa bakayım diyordum.
Kolay gelsin tatlım.
Sana da tatlım. Ay bana bu kızdan fenalık geldi. Ablam olsaydı 10 dakikada yolmuş göndermiş ne güzel. Bu ne ya?
Ne oldu kızım?
Vıcık vıcık muhabbetler teyze, görmüyor musun hallerini ya? Hıy, içim kalktı. Abime de helal olsun. 3 günde ne hale geldi. Pes.
Geç geç geç.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hadi hemen elleri yıkıyoruz ödevlere.
Hoş geldin.
Çok mu ödev?
Dünyaları verdi öğretmen. Bittim ben.
Heh, çıkar.
As hadi.
Babacığım, hoş geldin. Gel, gel bakayım.
Çıkar kolunu.
Ha, senin yok mu ödevin?
Çok var baba, çok.
Ay ben sana kıyamam. Geçin hadi beraber hallederiz ödevlerinizi. Ben yardım ederim size.
Sahi mi Berrak abla?
Herhalde canım.
Berrak'cığım sen hiç yorulma istersen.
Tabii tabii. Oturun bakın keyfinize. Zahmet olmasın sana.
Ay ne zahmeti tatlım. Ben zaten sınıf öğretmenliği mezunuyum. Bayılırım çocuklarla ders yapmaya.
Kız sen bir de öğretmen misin?
Hı hı.
Maşallah sana.
Çıkar tepemize, çıkar hemen.
İyi madem.
Yolacağım seni, yolacağım.
Hadi çocuklar şanslısınız yine.
Hemen geliyorum Berrak abla.
Benim ödevime de yardım eder misin?
Etmem mi kuzum? Hadi gelin.
Hadi geç geç geç.
Al çantanı da al. Heh, versene.
Ha, al bunları da unuttunuz, al. Çok tatlı değil mi ama ya? Ben mi abartıyorum? Acayip iyi kız değil mi bu?
Vallahi ısmarlasak bu kadar olur. Çok tuttum ben onu.
<laughs>
Metinler yok mu?
Olmazlar mı? Tam kadro eksiksiz.
Allah Allah. Ha. Berrak kızım, sen de mi buradaydın?
Derslerine yardım ediyorum çocukların Hüsnü amca. Hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, hoş bulduk. Buyurdum, buyurdum. Yerinde mi keyifler?
Çok şükür baba. Sizin?
Nasıl olsun aslanım? Bizde de aynı yani.
Açsındır. Yemek yeriz hemen değil mi?
Yeriz yeriz vallahi.
O zaman evli evine, köylü köyüne mi? Nasıl yapalım?
Gideyim ben de.
Aa, hayatta bırakmam.
Gitmesin Berrak abla.
Bizimle yesin.
Ay canım benim.
Vallahi bence de. Hı?
Şulecim bir tabak daha koyarsın masaya sen sana zahmet ha?
Ay zahmet olmasın.
Sana diyor. Sana diyor.
Ay yok yok. Hiç zahmet olmaz.
Şuradan tabak.
Ben bir ellerimi yıkayayım o zaman.
Peçete de getir.
Hadi.
Derse devam gel.
Evet. İyiler galiba ha?
Sorma sorma. Bir de kız öğretmen çıktı. Çocukları da fena oldu. <laughs>
Hadi canım.
Yapıştı kaldı suratsız.
Çatal kaşık da koy kızım.
Ben evine kadar bir bırakıp geleyim Berra'mı, tamam?
Tabii oğlum tabii.
Çok teşekkür ederim her şey için. Görüşürüz.
Görüşürüz hayatım. Bekliyoruz yine. Çık çık gel böyle. Özletme kendini.
Annenlere de çok selam söyle hayatım.
Baş üstüne.
Hadi iyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar Hüsnü amca.
Berram ha? Vay be.
Aşko.
Maşallah su sızmıyor aralarından. Vay be.
Hayat ne acayip değil mi?
Vallahi öyle.
Ya ay bir de kız öğretmen ya. Bundan daha güzel kısmet mi olur?
Aynen aynen aynen.
Ya. Atanamamış daha güzelim ama o da olur hayırlısıyla. Ya bir baş göz etsek. Yani Merto'ya da sahip çıkan böyle anaç bir şey. Ay bir de kendi çocukları olursa ne güzel olur Hüsnü.
Azıcık yavaş gel Nazike. Evlendirdin. Kucaklarına da verdin çocuğu yani. Yavaş be kızım, yavaş yani.
Aman ne dedim? Allah biliyor benim içimi.
Hepimiz biliyoruz ablacığım da. Dur bakalım daha. Metin çok zor günlerden geçti. Yine gidip bir hata yapmasın yazık değil mi?
Yani yapmaz. Gözü açılmadan alır hanımını oturur. Yuvasını bilir. Çünkü saf bu oğlan, saf. Bunu böyle oynatırlar parmağında zamane kızları. Metin'ime böyle merhametli, insaniyetli biri lazım. Beceremez başka türlü.
Öyle mi diyorsun?
Öyle öyle. Saf değil, salaktır bu biraz. Doğru söylüyor. Vallahi.
Hüsnücüm öyle denir mi? Ne ayıp ya.
Yani saftır işte Metin. Anne tarafına çekmiş. Rahmetli de öyleydi. Yalan mı?
Öyle. Çok iyi insandı ama saftı. Nurlarda yatsın.
Yani bendeki o keskin zeka bunlarda yok. Tekin'de de pek yok. Oğlanlarda yok yani. İşte bu kadar oldular.
Kader anacığım. Aynı ana, aynı baba. Bunlar şeytanın çırağı. Bunlar böyle oldu.
Ne yapalım, iyi mi diyorsun yani bu Berrak? Olur mu yani bizimkiyle?
Daha iyisini bu zamanda bulamayız Hüsnü. Merak etme, o iş bende.
İyi hadi hayırlısı.
Vallahi ben gerçekten inanamıyorum size. Hadi çocuklar, hadi. Gidin.
Hadi, hadi bakalım, dişler fırçalansın.
Eller, yüzler, dişler. Hadi yatmaya hazırlık.
Anası babası neci demişti sen bu kızın?
Aa, aile çok iyi.
Aman gördük iyilerini. Düzgün insanlar mı? 3 gün sonra gelmeyelim kırtak kırtağa.
Aman Allah korusun. Dilini ısır Hüsnü. Hadi kızım hadi. Yumurtanı soğutuyorsun.
Lan!
Ay bismillah. Ay.
Tövbe tövbe yarabbi. Yok bir şey, yok yok yok, sakin ol, kapı çaldı.
Ay dur tövbe. Tövbe. Ay kalbim çıktı. Ay kalbim.
Ay. Ay.
Aşkım ne oldu ya?
Ay dur, gel gel otur. Ne oldu?
Koştun mu Berram sen, ne bu hal?
Öyle bir haber aldım ki dayanamadım. Telefonda da söylemek istemedim. Koştum aşkocuğum.
Aşkocuğum hayırdır inşallah.
Ne oldu Berrak'cığım, anlat hadi artık.
Atama bekliyordum ya ben.
Evet.
Bir iki koleje de başvurumu yapmıştım.
Evet.
Onlardan birinden dönüş geldi bu sabah.
Aa!
Bir öğretmenleri hamilelik iznine ayrılıyormuş.
Evet.
Kadrosu boşa çıkmış. Bana teklif yaptılar.
E şahane bir haber bu aşkım. Ha?
Değil mi?
Tebrik ederiz aileni de seni de. Ne güzel.
Bence de çok güzel. Ama bir sorun var.
Ne sorun canım? Hemen mi başla diyorlar. E daha iyi değil mi? Ha?
Öyle değil aşko. Okul Antalya'da.
Aa.
Haftaya ders başı yapmam gerekiyor.
Antalya mı?
Gurbet yani. Kız biz sana yeni alıştık.
Ben de orasını düşünüyorum. Nasıl ayrılırım Metin'den? Nasıl giderim?
Uçakla.
Kız ne diyorsun?
Şule'cim ayıp ama.
Karışma sen. Bulunur bir hal yolu. Hemen kara kara düşünmeyin. Önce bir sevinin değil mi ya? He?
Nasıl sevinelim baba ya? Antalya.
Hiç istemiyorum seni bırakıp gitmek aşko.
Ne yapsak ki aşkosu ya? He?
Aşkosu bilemedim.
Aşko?